Seni kim şikayet etti ya?
He?
Kapıya etti.
He?
Ben kim etti ya Ahmet abi?
Ben tahmin edeyim kim ettiğini.
Yani kim söyledi?
Başı.
Ben zabıta
Bu kadar faydası olan ikinci bir insan yoktur.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Abi ben iki kaldırdım, iki sefer yaptım. İyi oldu gibi, düzeldi gibi. Kendini çekti, toparladı. Benim hiç ümidim yok.
Alırım.
Soğana ver, teze soğana.
Ben bankadayım, ben sana zaten geleyim. Eyvallah, gönül selam.
Şimdi Ahmet abi Bulunduğumuz yer Sarayatik Mahallesi, Adnan Orakçıoğlu Caddesi.
Durum nasıl?
Bulunduğumuz yerde beş katlı bir bina vardı. Ağır hasarlı olduğundan dolayı yaklaşık iki ay, iki buçuk ay önce yıkılmıştı. Şu an e, Ahmet amcamız da hemen bu binanın yıkılan yerin hemen yan binasında oturuyordu. Buranın boş gör- olduğunu gördü. E, evde yapılmadı şu ana kadar, altı aydır bir çalışma olmadığından dolayı Ahmet amcamız burayı tarla niyetine kullanıyor şu an. Domates ekmiş, biber ekmiş, salatalık var, nane var, reyhan var. Ahmet abimiz buraya bir yeşil alan e, güzelliği vermiş. Betonların yerine yeşillik aldı şu an. Bazen biz de suluyoruz çünkü e, Peygamber Efendimiz öleceğinizi bile bilseniz bir fidan ekin demiştir. E, betonlardansa Betonlardansa nane ekmemiz, biber ekmemiz, domates ekmemiz daha iyidir. Ee, inşallah da yani bu ağır hasarlı bu betonlar falan olmaz da yani betonlardansa bu ağaçların, bu yeşilliklerin olması daha güzel. Vatandaşlar gelip burada resim çekiyorlar. Çünkü şehrin merkezinde böyle bir şey olması eee, çok dikkat çekiyor. İlgi o da vatandaşlar gelip bizzat burada resimler çekiyorlar. Sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar. Çünkü böyle bir şeyin olması şehir merkezinde enteresan bir durum. Genelde biz böyle şeyleri bahçelerde görürüz, bağlarda görürüz. Ama şehrin ortası burası, şehrin merkezi. O yüzden biraz daha ilgi ve alakaları var vatandaşların.
Biz bu mahallenin yerlilerindeniz. Sarıatik Mahallesi e, muhtarı Aytaç Şahinoğlu'nun azasıyız. E, bu mahallede yirmi yirmi beş senedir ik- ikametgah ediyoruz. İlk defa böyle bir şey gördük. İlk defa böyle bir şey gördük. Şehrin ortasında, şehrin merkezinde, şehrin göbeğinde domates, biber, patlıcan ekildiğini gördük. Ve bu da bizim tuhafımıza gitti. İster istemez e, buradaki halk bu konudan e, bir, bir noktada müzdarip olmuş. Bir noktada dikkat çekip fotoğraf falan çekiyorlar. Yani e, biz isteriz ki şehrimiz güzelleşsin, şehrimiz daha e, güzel bir plan proje içerisinde e, e, olsun. Yani enteresan, yani enteresan. İlk defa böyle bir şey görüyoruz. Türkiye'de belki ilktir. Yani şehrin ortasına domates, biber ekilmesi. Bence bu da Guinness Rekorlar kitabına girmeli. Ee, böyle düşünüyoruz. Yani e, doğayı seven insanlar olaraktan tabii yeşillik her zaman güzeldir.